Evet arkadaşlar, az önce duanın güzelliğini konuştuk. Annelerimizin, babalarımızın duasını konuştuk. Hayır dualarını almak çok önemli dedik. Peki bakalım annem beddua konusunda ne düşünüyor? Ee, insanlara beddua, eğer ki diyelim ki canını yaksa bile bir insan ya da atıyorum sana kötülük yaptı. Ee, yine de beddua eder misin? Etmeli miyiz?
Etmiyorum, etmiyorum, etmiyorum.
Yani beddua, kimseye beddua.
Etmedim. Yok etmiyorum, ben de etmiyorum.
Evet, çünkü beddua,
Çünkü de döner yarısı bana, yarısı ona. Ha, öyle.
beddua iyi bir şey değil.
İyi değil.
Hiç iyi değil hem de.
Hiç iyi değil, hiç, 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 hiç. Bana küfür etse arkam dönerim, girerim evime.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani şey, e, yeter ki ne kimseden beddua alın ne de kimseye beddua edin.
Evet.
Çünkü beddua, e,
Döner, fırlar, gene gelir seni buraya. Yarısı o tarafa, yarısı bu tarafa.
evet aynen. Çünkü kötü dua adından da anlaşılacağı gibi. Onun için e, babalarınızın, annelerinizin beddualarını sakın sakın almayın. Anneninki için e, yine e, süt koruyor diyorlar. Değil mi anne?
İnsan yaşlı.
Anne, anne bedduası için diyorlar ki süt önünde duruyor. Ama baba bedduası,
İnsan yaşlandıysa çocuk kimi oluyor?
hı hı. Ama babalardan babanın bedduası tutuyor değil mi?
Tabii babanki.
Anneninkini herhalde süt.
Babanki kendi annenki atıyor önüne, babanki tutuyor.
Hı hı. Babanınki tutuyor. Onun için ne annenizin ne de babanızın bedduasını kesinlikle almayın. E, atanız size kızabilir, değil mi?
Evet.
E, yani
Zamanı geldi sögerdi, sayardı, her şey yapar ama yine insan söylemez.
yine de evet.
O, o içine ba- saklar.
Evet, yani beddua almasınlar.
Hı.
Annesinden de babasından da kesinlikle kimseden beddua almasınlar.
Evet öyle. Hiç kimse de almasınlar.
Kimsenin hakkını, değil mi?
He, hakkını ödemez.
Hukukunun alanı tabii girmesinler. Ee, öyle kimsenin ağlamasına kimse sebep olmasın. Değil mi?
Öyle.
Evet. Bu da beddua ile ilgili e, annemin küçük bir notuydu. Benim de küçük bir notumdu. Beddua çok önemli benim için. Hiç kimseye hayatta size ne zarar verirse versin beddua etmeyin. Zaten o kişi de e, Allah'ından bulur. Artı babanızın ve annenizin bedduasını sakın almayın. İyi günler.